Daha halen toplantılarımıza gizli saklı gelen kadınlar var.
Hı.
Eşleri duymasın, aileleri duymasın, kimseyle konuşamayan, kendi işlerini tutan.
Gizli saklı. Hı.
Yani benim bunun rahmetli annemin yaşadığı dönem ve daha halen var. Ve bunu aşmamız gerekiyor.
Herkese merhaba. Bugün yine bir konuğumuz var. Sayın Nejla Özbiçer Hanım bizimle birlikte bugün. Kendisiyle kanser ve kendi hikayeniz hakkında konuşacağız bugün.
Evet.
Hoş geldiniz. Bizi kırmayıp katıldığınız için teşekkürler.
Hoş bulduk. Ben teşekkür ederim.
Öncelikle biraz kendinizi bize tanıtır mısınız?
Elbette. Nejla Özbiçer, 4 çocuk annesiyim.
Maşallah, Allah bağışlasın.
<laughs> Evet, teşekkür ederim. Amin. Kendim 4 kere kanser atlattım. 13-14 yıldır bu kanserle savaş içindeyim.
Hı hı.
Hem yanı sıra kendim bununla savaşıyorum. Hem yanı sıra yıllar içerisinde o kadar çok kader ortaklarım buldum ki onlar da beni buldular sosyal medya üzerinden vesaire.
Hı hı. Hı.
Onlara yardımcı oluyorum, destek oluyorum ve onlara yardım ettikçe onlar da bana destek oluyor. Böyle güzel bir <laughs> evet, bir yol çizdik yani.
Ne güzel, karşılıklı.
Öyle devam ediyorum.
Çok güzel, çok güzel. Sizin bir vakfınız var.
Evet.
Siz kendiniz kurdunuz bu vakfı. Just Me and Cancer adında bir vakıf, değil mi?
Evet, doğru.
Ne zaman kurdunuz bunu?
Bunu bir yıl önce kurdum.
Bir yıl önce.
Evet.
Yeni bir vakıf bu.
Yeni bir vakıf.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi ben ilk başta kendim tek başıma, kendi gücümle yapıyordum.
Hı hı.
Herkesi koşturuyordum. Elimden geldiğince onların yanında olmaya çalışıyordum, destek olmaya çalışıyordum. Ama bu kitle maalesef tabii herkesin de bildiği gibi kanser o kadar hızlı yayılıyor ki ve insanlar hani memnun kaldıkça bu destekten daha fazla çevresine söylemeye başladı ve büyümeye başladı.
Hı hı. Hı hı.
Hastalar çoğalmaya başladı ve ben tek başıma bunu maddi manevi kaldıramayacağım için böyle bir vakıf kurmaya başladım.
Yani bu vakfı kurmaktaki asıl gayeniz neydi sizin?
Daha fazla insana destek olabilmek, maddi ve manevi.
Hı. O yüzden kurdunuz bu vakfı. Hı hı.
Toplantılar, daha büyük toplantılar yapalım, seminerler yapalım. Bu kanser hakkında ve herkes yani kendi derdini paylaşsın ve başka kader ortaklarını bulsun, birbirlerine destek olsunlar.
Hı hı.
Yani aynı zamanda onlara daha çok bilgilendirme.
Hı hı.
Kanser nedir? Nasıl başlar? Kanser sürecinde, tedavi sürecinde neler yapılması gerekir?
Hem psikolojikmen, yeme, içme, yani tüm hayat düzenin.
Hı hı.
Bunların üzerine tabii bilgiler veriyorum. Tabii her şeyi ben bilmiyorum.
Hı hı.
Elimden geldiğince kendimi eğitmeye çalışıyorum ama benim bilmediğim konularda da başka uzmanlara yönlendiriyorum.
Hı hı.
Bu vakıf o yüzden çok iyi oldu.
Hı hı. Peki bu vakfın yani faaliyetleri arasında neler var, neler yapıyorsunuz? Sempozyum dediniz. Bu gibi şeyler mi daha çok?
Evet. Evet, seminer, mesela doktorlarla, hastaneler, Türkiye'deki hastane ve doktorlarla iletişim halindeyiz.
Seminerler. Hmm, çok güzelmiş.
Oralara yönlendiriyoruz. Buradaki işte her 2 ayda bir, geçen yıl her 2 haftada birdi ama şu an yoğunluktan dolayı her 2 ayda bir bir toplantılar yapıyoruz. O toplantılarda bilgilendirme yapıyoruz ve onların dertlerini, sorunlarını dinleyip de hani bir nevi grup terapisi gibi düşünelim.
Hı hı hı
Onu yapıyoruz. Onun yanı sıra da tabii ki alternatif ilaçlar neler kullanabilirler? Tabii ki hastanelerden vazgeçmesinler. Doktorlar boşuna okumuyorlar, boşuna bizim yanımızda değiller.
hı hı
Ama onun yanı sıra da alternatif ilaçlar da çok önemli.
hı hı
Ve inancımız, umudumuzu kaybetmeyelim diye onlara her daim umut verebilmek.
hı. Yani hedef kitleniz bu hastalığa yakalanmış olan insanlar mı? Ve yabancı kökenli insanlar mı daha çok yoksa herkes için mi bu vakıf var?
Yabancı aslında herkes için diyebiliriz ama tam anlamıyla yabancı kökenler.
Hı hı hı
Bizi bulanlar genellikle Türkler, Faslılar ve ara sıra Surinam, Pakistanlı vesaire ve biraz Hollandalı da arasında olabiliyor.
hı hı. Hı hı. Onlar da ulaşabiliyor size.
Evet, tabii, tabii.
Ha, çok güzel.
Evet.
Bayağı geniş bir kitleniz var yani.
<laughs> Evet.
Sadece Türklerden ibaret değil.
Yok, hayır, hayır değil.
Anladım. Hı hı.
Evet.
Bunun yanında siz danışmanlık ve yaşam koçluğu hizmeti de sunuyorsunuz insanlara.
Evet.
Bir ofisiniz var, Praktijk Nez adında galiba.
Evet, doğru.
Oradaki hizmetleriniz hakkında neler anlatabilirsiniz?
Oradaki hizmetler o da nasıl oluştu? Yine aslında benim hastalığımla kaynaklı.
Hı.
Ben oldu bitti küçüklüğümden beri psikolog olmak istiyordum.
<laughs>
<laughs> Yani psikolog tamam diyordum, o olunca her şey tamamdır benim için. Ama
Bizim hayatımız tamam şu anda.
<chuckles>
Onu söyleyeyim. <laughs> Biz hedefimize ulaştık.
<chuckles> Nasıl hani öğrenci hayatımda diyeyim, en sona psikolog olmaktan vazgeçtim.
Hı hı.
Başladım HBO üniversiteye ama onu bitirmedim.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü benim gerçek isteğim o değilmiş. Ve o süreçte tabii ki hayatımda çok şeyler değişti.
Hı hı.
Özel hayatımda olsun, hastalığımda olsun. Kanser benim hayatımı çok değiştirdi ve onlara daha çok yönlendim. Hani kliniş, daha çok medikal anlamında onlara nasıl destek ve terapi verebilirim diyerekten.
Hı. Hı hı.
Onun üzerine okumaya başladım.
Hı hı.
Ve şu an aslında bizim vakıfta yaptığımızı ayrıyeten ben kendi işimde yapıyorum.
Hı.
Ama daha uzun süreli. Her hafta onların yanında oluyorum. Onlara koçluk yapıyorum. Onlara yön gösteriyorum. Ve yeri geldiğinde onların yanında olup da terapi veriyorum. Bu da terapi nasıl bir şekilde veriyorum? Aile terapisinin, çünkü ailenin içinde sorunlar oluyor kanser olduğunda.
Onu da soracaktım. Siz yakınları falan, aile fertlerini dahil ediyor musunuz?
Tabii ki. Evet, dahil ediyoruz.
Hı hı.
Çünkü herkes etkileniyor. Yalnız hasta olan etkilenmiyor. Hasta olan kişi çok ağır bunu yaşıyor. Ama onun yakınları da inanılmaz ağır bir şekilde bunu yaşıyor.
Hı.
Ve ister istemez onlarla da ilgilenmek zorundayız. Onları tek başlarına bırakamayız.
Hı.
Hatta bir de çocuk olduğu zaman. Ha, tabii çok derinlere inmiyorum. Çünkü o benim işim değil.
Hı hı.
Öyle bir şey olduğunda onları yönlendiriyorum başka uzmanlara.
Evet. Evet.
Ama genel anlamda hani üst düzeyde karı koca ilişkileri olsun, aile terapisi olsun, koçluğu olsun, onları yapıyorum, üstleniyorum hasta insanlarla, evet.
Hmm, ne güzel. Ne güzel. Siz bu hastalığa yakalandınız kendiniz. 4 sefer atlattım dediniz.
Evet.
Eee, kendi hastalık süreciniz hakkında bizimle neler paylaşmak istersiniz? Nasıldı? 4 sefer bunu atlatmak. Yani tabii ki biraz belki saçma bir soru, çok zor olmuştur ama bizimle bir şeyler paylaşmak ister miydiniz?
Olur tabii.
Hı hı.
Nereden başlasam? <laughs> Çok kolay bir süreç değil tabii ki.
Hı hı.
Çok uzun bir süreç.
Evet.
İlk olanı anlatayım ben.
Hı hı.
İlk duyduğumda ben şimdi çocukluğumdan beri bir korku vardı bende her zaman. Acaba ben kanser olur muyum? Bu korku da neden oluştu? Ben annemi kanserden kaybettim. 8 yaşındaydım. Ve annem kanser olduğunda ben daha yeni doğmuştum, bebektim.
Ah.
Ve bende her zaman o korku vardı. Acaba, acaba mı?
Soru işareti vardı her zaman.
Evet, tabii ki soru işareti her zaman vardı. İşte 19 mu 20 yaşlarında tam net hatırlayamayacağım ama ben burada kontrollere başlamıştım Hollanda'da. Her 6 ayda bir, ilk başta her sene, sonra her 6 ayda bir bir kontrol, mamografi falan yapıyorlardı. O zamanlar bir şey çıkmıyordu.
Hı hı.
Sonra bir Ocak ayında tekrardan hastanede kontrollere gittim. Her şey iyi demişlerdi. 6 ay sonra geri gel. 6 ay geçti. Tam kontrolden bir hafta önce kendimde kitle buldum. O zaman da kaç yaşındaydım? 29'dum herhalde, öyle bir şey.
Hı.
28, evet 28. Tek düşündüğüm, tamam ben öleceğim. <laughs> Yani çoğu insanların şu anda düşündüğü şey kanser dediğin an ölüm.
Hı. Evet. Hı.
O zaman bende de öyleydi.
Hayatınız bir anda allak bullak oldu.
Allak bullak oldu tabii ki. Her şey karman çorman oldu.
Hmm.
Bir taraftan ölümle savaşıyorsun. Ve kendimi artık tutamıyordum. Yani tabii siz de psikolog olduğunuzdan dolayı belki şimdiki söyleyeceğim konuyu çok iyi beni anlayacaksınız. Artık beynim algılayamıyordu. Vücudumda hani olan biten her şeyi bir şey vardı.
Hmm.
Nasıl anlatayım? Kendi vücudumu, kendi beynimi kontrol altında tutamıyordum.
Hı hı.
Sadece titriyordum vesaire. Bir 6 ay kadar yalnız psikolog değil psikiyatri tedavisi gördüm.
Hmm.
Yani iğnelerle o kadar aşırı bir derecede.
Hmm.
Çünkü sadece artık yaşam bitti diyordum yani. O da annemi kaybettiğim için ve o zamanlar benim çocuklarım, iki tane çocuğum vardı, çocuklarım vardı.
Hmm.
Onlar kaç yaşındaydı? Bir 3 ve 5 yaşlarındalardı. Tamam dedim ben hani yaşadığım her şeyi onlar da aynı şekilde yaşayacak.
Daha küçüktüler yani. Evet. Evet.
O yüzden çok zordu. İyi ki gerçekten çok zordu.
Hmm. Hmm. Hmm.
Tam kemoterapiye başladım. Sonra boşanma gerçekleşti ve zorluk daha fazla arttı.
Hı hı. Hı
Ama bir şekilde bir gün ayağa kalktım. O da çocuklarımın sayesinde ve umudumun, inancımın sayesinde ayağa kalktım.
hı.
Kemonun üçüncü kemodaydım.
Hı
E, Çocuklarım ağlayarak yanıma geldi. Bana ekmek, içecek getirmişler. Zar zor böyle yürüyorlar küçük küçük ayaklarıyla. Anne bak bunları ye iç. O zaman ayağa kalkarsın, iyi olursun.
Hmm.
Oysa ki ben yatakta yatıyorum ve herkes benimle vedalaşıyor. Akrabalar, eş, dost. <laughs> Hani bu kadın ölecek çünkü o derecedeyim artık, hani o kadar ilerlemişim.
Hmm.
Ve çocuklarımın o an böyle yanıma gelip de bana bakması bende bir şeyler uyandırdı.
Hmm.
Ondan sonra ayağa kalktım.
Vallahi size anlatırken benim yüreğime dokundu bu. Gerçekten,
Yani.
gerçekten insanı etkileyen bir şey bu.
Evet.
Peki terapi aldınız yani siz. Psikolojik bir tedavi gördünüz.
Evet. Evet.
Bu kaç sene sürdü? Yani bu uzun bir süre mi devam etti?
Uzun süre devam etti tabii.
Okay.
İlk 6 ay çok ağırdı. İlaçlarla, iğnelerle, yani beni artık başka bir kliniğe götüreceklerdi. Ben istemiyordum. Çocuklarımın yanında kalmak istiyordum. Ondan sonra işte tekrar hani böyle kendimi toparlayınca, ayağa kalkınca tedaviler devam etti.
Hmm.
Ama sadece terapi bazında ve ilaçlarla devam etti.
Hmm. Hmm.
Bir iki sene kadar falan sürdü o da. Ondan sonra bitti aslında.
Hmm.
Tabii ki dönem dönem şimdi ben o ilkti. Sonra ikinciyi tekrardan yaşadığımda o da kısa bir süreliydi zaten. O oraya yakın bir süreçteydi. Bir aradan 2 yıl geçmişti. Üçüncü kez olduğumda tekrar bana ağır geldi. Ama o derece ağır gelmedi. Doktorun karşısında oturup gülüyordum hatta. Tamam diyorum, sorun değil hani.
Hmm.
Tekrar geldi, aha, ayarlarız. Ama kendimce bilinç altında ağır bir süreçti ve desteğe ihtiyacım vardı. Bunu tek başıma yapamazdım.
Hmm. Hmm.
E, bizim bizlerde çoğu zaman terapi görmek, psikoloğa gitmek vesaire pek hoş her zaman karşılanmıyor.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ya da kimse duymasın. Hani
İnsanlar çekinebiliyor.
çekiniyor, utanıyor vesaire.
Hmm.
Ama gerek yok.
Hmm.
Çünkü nasıl ev doktoruna gidiyoruz? Ya başımız ağrını, bir yerimiz ağrını.
Hmm.
Bu da psikolojik destek lazımsa destek. Eğer bu süreci daha kolay aşabileceksin. Yalnız kendimiz için değil. İlk önce kendimiz için ama sonra sevdiklerimiz, çocuklarımız için. Onlar da evin içinde ve sizinle yaşadığı hayatı daha rahat yaşayabilmeleri için Bazen dışarıdan bir desteğe ihtiyaç gerekiyor.
Hı hı. Tabii siz biraz anlattınız ama ben şunu da çok merak ediyorum.
Hı hı.
Genel anlamda bir kanser psikolojisi var mı? Yani danışanlarınızda gördüğünüz ya da sizin de tecrübeniz var gerçi ama bir kanser psikolojisi söz konusu oluyor mu insanlarda?
Evet. Evet.
Mesela ne görüyorsunuz siz? Ya korku tabii ki ön plandadır diye tahmin ediyorum ben.
Evet.
Onun dışında...
Korku ön planda da ama onun yanı sıra şimdi bu tedaviler çok ağır.
Hı hı
Kemoterapi olsun, onun yanı sıra bir de ilaç tedavileri var. Hormon tedavileri var. Ve onların yan etkileri o kadar yüksek ki bu insanlar değişebiliyorlar.
hı hı
Kanser tedavisi görmüş veya görüp de veya da görmüş, hani geçirmiş olan insanlar bambaşka bir insan oluyor.
hı
Daha sinirli, agresif ya da çok aşırı duygusal.
hı
Yani alışkın olmadığınız başka bir karakter. Yani Nejla şimdi böyleydi.
hı.
Kategori A'daydı ama şu an <laughs> kategori D'ye kadar gitti diyebiliriz mesela.
Evet, evet.
Çok değişiyor.
Bu karakter değişimini ben birkaç danışanımdan duydum ya da danışanlarımın yakınlarından.
Hı hı. Evet.
Hakikaten hastalık öncesiyle hastalık sonrasını mukayese ettiğiniz zaman gerçekten sanki o insan gitmiş yerine bambaşka bir insan gelmiş gibi oluyor.
Evet. Evet. Evet.
Asabiyet artıyor.
Evet.
Mesela duygusallık artabiliyor. E, tahammül eşiği bayağı bir düşebiliyor insanlarda.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Değil mi? Hı
Ve ne oluyor? Bu böyle olduğu takdirde herkes etkileniyor.
hı.
Çünkü çocuğun seni tanıyamıyor, eşin seni tanıyamıyor, seni sevdiklerin, ailen, eşin, dostun, hiç kimse diyor ki bu insan değişti.
Hı hı.
Ya seninle herkes tartışıyor, kavga ediyor, uzaklaşıyor. Mesela ben bunları çok yaşadım.
Öyle mi?
Evet. Hani benden uzaklaşıp da tartışıp da vesaire bu insan değişti, sen bambaşka oldun diyerekten ilk başlarda çok zoruma gidiyordu.
Hı
Çok üzülüyordum. Ama bunu yıllar içinde artık alıştım.
hı.
Dedim ki tamam, yani onlar anlayamıyor.
Hı
İnşallah hiçbir zaman böyle bir şey yaşamazlar zaten.
hı. Hı.
Ama kanser olmadığın süre, yaşamadığın süre gerçekten de bir başkasını anlayamıyorsun.
Peki yanınızda kalan insanlar oldu mu? Sizi bırakmayan ya da mesafe koymayan insanlar da oldu mu?
Evet, evet, evet.
Galiba çevrenin desteği de çok önemli değil mi kanser hastalığında?
Çok, çok. İşte benim gerçek amacım, elimden geldiğince bunu yapmaya çalışıyorum. Yani o insanlara bunların hepsine detaylı detaylı ki her defasında, her hafta gerekirse anlatmaya çalışıyorum ki Hasta olan insanların yanındaki sevdikleri, eşi, dostu, ailesi onun bazı hareketlerinden dolayı onu bırakmasınlar.
Hı.
Çünkü o kişi gerçekten elinde değil böyle davranıyor. O bu kanser olduğun zaman bütün sevgiye, ilgiye, desteğe, her şeye ihtiyacın var.
Hı.
Yalnız tedavi sürecinde değil, tedaviden sonra asıl iş o zaman başlıyor.
Sonraki süreçte de.
Bütün tedavi bitiyor ve ondan sonra bir insan kendini toparlaması 2, 3, 4 sene sürüyor.
Hı. Peki siz kendinize baktığınız zaman size yardımcı olan faktörler neydi? Az önce inanç dediniz, çocuklar dediniz.
Evet.
Bunun yanında başka şeyler de var mıydı? Yani size yardımcı olan toparlanma sürecinde.
Tabii ki yani ailem de vardı yanımda.
Hı.
Ailemden bazı insanlar da tabii ki uzaklaştılar ama ana madde olarak ailem yanımdaydı.
Hı. Hı.
Çocuklarım ve bir de kendi düşüncen çok önemli.
Hı hı.
O düşünce tarzını yüksek tuttuğun süre, umudunu kaybetmediğin süre o zaman ayakta durabiliyorsun. Ama bu da nasıl oluyor? Her gün, her saat, her saniye kendinle savaş içindesin.
Hı. Hı hı.
Çünkü her kendini kötü hissettiğinde ya da her bir darbe aldığında, her düştüğünde yok, düzelecek, iyi olacak, ışık var, umut var diyerekten kendinle savaş içindesin.
Yani siz kendi kendinizi ümitlendirerek, kendi kendinizi telkin ederek ayakta kaldınız ve başardınız bunu.
Tabii ki umudumu hiçbir zaman kaybetmedim. Evet, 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 evet ve daha halen de öyle yapıyorum.
Hala devam ediyor bu.
Evet, evet,
Gerçekten çok zor ama başarılı bir hikayede.
evet, evet.
Peki şunu da sormak istiyorum. Bilmiyorum Türk toplumunda ya da benim işimi yaparken de karşılaştığım bir durum bazen bu.
Hı hı,
Bu kanser hastalığı üzerinde sanki bir tabu olabiliyor. Yani çok fazla konuşulmuyor bu hastalık.
hı hı, hı hı.
Aile içinde de konuşulmuyor. Toplumsal bazda da çok kolay konuşulabilen bir hastalık değil benim gördüğüm kadarıyla.
Evet,
Hatta ismi falan da söylenmiyor bazen.
doğru. O amansız hastalık.
İllet deniyor ya da kötü, amansız ya da kötü hastalık falan da deniyor.
Hı hı.
Siz bu gibi şeylerle karşılaşıyor musunuz?
Çok karşılaş.
Hala var mı böyle şeyler?
Evet, maalesef var.
Hı,
Mesela bu tabu konusu çok gündeme geldi.
hı,
Ben bu tabu konusunu çok kez dile getirdim ve halen de getiriyorum. Çünkü var olduğu için getiriyorum.
hı,
Hani Hollanda dergilerinde de e,
Hı hı.
yazılmıştı. O zaman orada da söyledim, ettim. Ve bunun gerçekten arkasındayım. Ha, bu demek değildir ki herkes, yani bütün Türk toplumu ya da bütün yabancılar tabu.
Evet, aynen.
Hayır, böyle bir şey değil.
Herkesi aynı kefeye koymuyoruz tabii ki.
Herkese evet aynı kefeye koymuyoruz kesinlikle.
Hı
Mesela benim ailemde şu anlık mesela ben bunu yaşadım ama tabu değil. Ama yıllar önce rahmetli annemde o zaman tabu vardı ve babam hiç kimseye bunun bilmesini istemiyordu, söylemiyordu.
hı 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 hı.
Ve o kadın kendi başına bunu yaşıyordu.
Hı.
Ve çok zordu.
O yalnızlık da çok zordur.
O yalnızlık çok zor.
Evet. Ha. Hı.
Utanmak, çekinmek, eşinle bile konuşamıyorsun bunu.
Kimse duymasın, kimse bilmesin.
Tabii yıllar içinde bizim ailede değişti ve biz hani gayet modernleştik, rahatsız bu konuda, her şeyi konuşabiliyoruz ve bizim gibi birçok aileler var.
Hmm.
Yabancı aileler böyle rahat konuşabilen, modernleşen.
Hmm. O bilinç arttı diyebilir miyiz yani?
Evet, evet, evet ve inşallah da daha fazla artar.
Okay. İnşallah. Evet.
Ama maalesef ki daha halen o kadar çok insan var ki bunda zorlaşan.
Hmm.
Yani ben şu an ve hiçbir zaman tabii ki isim söylemiyorum, çünkü bunu söylemem yasak ama daha halen toplantılarımıza gizli saklı gelen kadınlar var.
Hmm.
Eşleri duymasın, aileleri duymasın ve kimseyle konuşamayan, kendi içlerinde tutan.
Gizli saklı. Hmm. Hmm.
Yani benim bunun rahmetli annemin yaşadığı dönem ve daha halen var. Ve bunu aşmamız gerekiyor. Ben o yüzden her zaman her yerde bunu dile getiriyorum.
Hmm. Hı hı.
Tabii bazen bazı insanlar farklı tepki veriyor. Hayır böyle değil diyor. Hiç önemli değil. Herkesin bildiği kendine. Ama ben vakıfın sayesinde o kadar çok insan, güzel insanlarla karşılaştım ki ve zorluk çeken, tabu gören insanlara yardımcı olmaya çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı. Ben burada bir paralellik görüyorum kendi yaptığımız iş hakkında da. Mesela psikoloji ya da bir psikoloğa gitmek, siz de dediniz ya, onun üzerinde de bir tabu olabiliyor ve hala bazı insanlar çekiniyor bu konuda.
Hı hı. Evet, evet. Hı hı.
Biz de tabii bu bu podcast'ı yaparak biraz insanları bilinçlendirmeye çalışıyoruz.
Hı.
Sizin yaptığınız iş de aslında buna çok benziyor.
Evet, doğru.
İnsanları biraz daha bilinçlendirmek adına gerçekten çok güzel şeyler yapıyorsunuz.
Evet. Teşekkür ederim.
Peki kendisi ya da bir arkadaşı ya da bir yakını kanser olan ya da kanser olmuş olan insanlara ne tavsiye edersiniz siz?
Her ne olursa olsun onları tek bırakmasınlar. Destek olsunlar. Her gün seslerini duyursunlar. Bir yani ne diyorlar ona? Ben tam isimlerini bilmiyorum ama emoji mi, kalp mi neyse.
Evet.
Yani illa bir nasılsın demeye gerek yok. Bir mesaj, böyle bir şey atsınlar.
Bir sembolle bile.
Sembol bile, evet, yani var olduklarını.
Evet.
O karşındaki insan sana belki o an sinirlidir, bağırır, çağırır, farklı şeyler söyler ama inanın sizinle kişisel bir şeyi yoktur yani. O kendi içinde yaşadığı sinir, öfke ve kanser hücrelerinin verdiği negatif şeyler.
Evet.
Onları hiçbir zaman tek bırakmasınlar.
Yani kişisel de almasınlar.
Evet, kişisel almasınlar.
Biraz daha anlayış göstersinler.
Aynen. Anlayış o kadar önemli ki, o kadar.
Evet. Sohbetimizin sonuna geldik.
Ah.
Çok güzel bir sohbetti.
<laughs> Evet.
Zaman çabuk geçiyor.
Evet. <laughs>
Ağzınıza sağlık. Tekrar çok teşekkür ederiz katıldığınız için, renk kattınız programımıza.
Rica ederim. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Böyle güzel bir konuyu gündeme getirdiğiniz için ben teşekkür ederim. Çok önemli çünkü.
Teşekkür ederiz. Evet, bugün Nejla Özbiçer Hanım bizimle birlikteydi. Kendisiyle kanser hakkında bir söyleşi yaptık. Gerçekleştirdik bu sohbeti. Umarız beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.